Canım.
Bitti bitti, aç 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 aç.
Allah razı olsun yani ha.
Tam şuraya göbeğimin ortasına dövme yaptıracağım böyle. Büyük harflerle Derya yazdıracağım.
Deli vallahi bunlar, zır deli ha.
Ya siz ne yaptınız oğlum ya? Hadi Rambo, hadi evine oğlum, ayıl hadi. Ne içtiniz siz be?
Ben aşk sarhoşuyum, aşk.
Hah, bir sapık aşık olunca ne oluyormuş onu da öğrenmiş olduk.
Memoli hadi bize kahve yap, kendimize gelelim.
Oo, emredersiniz paşam, nasıl içerdiniz efendim kahvenizi?
Lıkır lıkır. <laughs>
Tabii ki size kahve yapacağız. Biz şimdi Zeynep Hanım'la birlikte size kahve yaparız. Siz istirahat edin, biz kahvenizi yapalım Zeynep Hanım'la.
Ne?
Zeynep Hanım bizi iki orta şekerli kahve lütfen. Ortayı değil mi Rambo? İyi ortayım.
Abi ortayı da anneme söylemeyin sakın. Annem kahve içmeme izin vermiyor. Bıyıklarım çıkar diye, tamam mı?
Ne diyorsun ya?
Hadi Zeynep, biz kahve yapmaya gidelim.
Nereye?
Kahve yapmaya, kahve.
Ha. Şunları da toplayayım.
Seni anan benim için yoğurmuş.
Oho Cem abi meyve buldum baksana, karnım da çok acıkmıştı bak.
Vay be Rambo.
Buyurun. İyi yolculuklar. Teşekkür ederim.
Türk Hava Yolları'nın Paris'ten gelen 216 sefer sayılı uçağa 9'da inmiştir. Turkish Airlines flight number 216 from Paris has just landed. Thank you. Mr. Joe Clark, Mr. Joe Clark, please come to the information desk. Thank you. Mr. Joe Clark, Mr. Joe Clark, please come to the information desk. Thank you.
İyi misiniz? Yardım edebilir miyim?
Yardım mı? Hayır. Teşekkür ederim.
Kahveleriniz içeride hazırlanıyor beyler.
Çok güzel.
Siz bir soğuk su ister miydiniz?
Ben isterim çünkü benim bağrım yanıyor.
Zahmet olacak Memoli abi.
Aa ne demek zahmet, bizim için büyük bir zevk olacak değil mi Zeynep?
Hı?
<laughs>
Aa! Baba ne yaptın ya?
İşte şimdi sırılsıklama aşık oldun Cem.
Dur Rambo.
Çak Zeynep.
Ne?
Çak çak.
Neye çakayım, neye çakayım?
Böyle böyle çak.
Çaktım mı ben şimdi?
Evet hadi bir daha çak.
Yapma ya.
İyi misiniz hanımefendi?
İyiyim, teşekkür ederim. 20 yıldır hiç bu kadar iyi olmadım.
Dur Rambo, dur Rambo.
Al şu tişörtü Cem.
Alacağın olsun senin Memoli.
Geldi mi kendine biraz?
Kendime geldim ama söyleyeyim hala aşığım.
Tamam böyle kal, böyle daha güvenli oluyorsun.
Çok komik.
E kahveler nerede Zeyno abla?
Ne kahvesi be?
Hala kahve diyor ya.
Ben artık gideceğim Memoli. Belgin abla merak etmiştir.
Tamam Zeyno. Hadi Rambo oğlum, seni de annen çok merak etti. Hadi sen de.
Abi kahve içecektik hani ya.
Ya hadi oğlum ya.
Hadi hadi hadi.
Hadi Rambo ya, kahve diyor ya.
Abi bir kahve içecektik ya. Bir kahve içirmediniz ya. Of ya.
Hadi Rambo, hadi iyi geceler hadi.
Ya biliyor musun abi geç kaldım diye annem kızacak ya.
Hadi Rambo'cum hadi.
Oo Memoli abi aklıma bir fikir geldi biliyor musun? Buradan aşağı tırmanarak ineceğim annemi uyandırmamak için.
Ne? Allah Allah.
Rambo, Rambo gel.
Dur oğlum dur.
Rambo.
Düşeceksin aşağı şimdi. Saçmalama, sarhoşsun zaten.
Olur mu abi ben antrenmandayım ne olacak ki?
Rambo saçmalama.
Abi inanmıyorsanız Zeyno ablayla aşağı ben inerken bakın.
Rambo. Şimdi bir güzel aşağı ineceksin. Kapıyı çalacaksın. Annen kapıyı açacak ve hak ettiğin azarı işiteceksin. Bir de yerlere basmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Ama Memoli abi.
Anlaşıldı mı dedim.
Anlaşıldı Memoli abi.
Hadi bakayım hadi güzel güzel in hadi hadi.
Hep aynı şey. Bağırıyorsunuz ya.
Hadi.
Bağırıyorsunuz, bağırıyorsunuz.
Bunların hepsi deli, kusura bakma.
Belki de deli olmak en iyisi.
Ne güzel konuşuyorduk ya.
Ya ne güzel konuşuyorduk.
Neyse başka zaman devam ederiz artık.
Başka zaman yok ki. Yarın ben gidiyorum.
Hemen mi dönüyorsun?
Ne yapacağım ki buralarda ben?
Şehri dolaşırsın belki.
Ne?
İstanbul dünyanın en güzel kentidir. İstanbul'u gör sonra öl demişler.
<laughs> Öleyim mi?
İşte öyle dememişler de galiba, işte ona benzer bir şey ama bir sürü görülecek yer var burada.
Aman Memoli saçmalama Allah aşkına. Sen değil mi sen nereye gitsen olay yaratıyorsun diye?
E benim.
O zaman bir de İstanbul'u gezeceğim ha. Hem de tek başıma. Aman sen gene dalga geçiyorsun benimle. Hadi sana iyi geceler.
Ben gezdiririm seni.
Ne?
Şeften izin isterim, beraber dolaşırız. E o kadar ödül aldık, birkaç gün izin verir artık.
Yok Memoli, boş ver. Ne edeceğim ben İstanbul'u görüp? Yarın biletimi alırsın, biner dönerim köyüme. Hem sen çok uykusuz kaldın. Yat kalk anlarsın bunun ne kadar kötü bir fikir olduğunu. İyi geceler.
Ya anlatırsın köydekilere ne güzel Sultanahmet'i, Boğaz Köprüsü'nü, Kız Kulesi'ni.
Kız Kulesi'ni mi?
Evet, Kız Kulesi'ni.
Ha, o buradaydı değil mi?
Tabii tam böyle Boğaz'ın ortasında.
Bir keresinde bir yerde resmini görmüştüm ben onun.
Tamam o zaman. Önce gider orayı gezeriz. Ben sana hem oranın hikayesini de anlatırım.
Bilmiyorum ki.
Bak köylü kızı, bu aslında hakikaten kötü bir fikir ama ben madem bu kadar ısrar ediyorum sen de kabul et ben vazgeçmeden.
Peki.
Yaşasın. Yaşasın mı?
Yaşasın mı?
Ben ne yaşa? Neyse hadi iyi geceler, ben yarın gelirim alırım.
İyi geceler. İyi geceler.
Bir... Zeyno. Kapıyı sıkı kilitle ha.
Tamam.
Yaşasın mı?
Memoli, sence Derya mı daha güzel, Sharon Stone mu?
Bir de bu sapık var tabii üf.
Ne? Derya.
Uyuyor.
Derya. Derya, Derya.
Al iç biraz.
Ha?
Al.
Bu ne ya?
Süt.
Süt mü?
Evet oğlum. Bir ton mineral kalsiyum var bunun içinde. Her şeye birebir. Özellikle de seven kalplere.
Oğlum Memoli, ben burada aşığım aşığım diye can çekişiyorum 2 saattir. Sen bana süt veriyorsun ya. Yok mu oğlum dolapta bira falan ya?
Yok abicim, bir damla daha alkol yok. Eğer bir damla daha içersen Derya'ya her şeyi anlatırım.
Nasıl her şeyi anlatırsın?
Nasıl bir alkolik olduğunu.
Ne?
Evet, gecenin bir yarısında bile içki istediğini.
Aa.
Ha, her şeyden önemlisi de birinci derecede bir sapık olduğunu.
Ne? Bana bak Memoli, seven kalpler hassas olduğu kadar yırtıcı ve kemik kırıcı da olabilir söyleyeyim sana.
Sen bilirsin vallahi abicim. Bira içeride dolapta. İstiyorsan iç bakalım dolaptan. İç de bak ben sana neler yapıyorum.
Versene biraz şundan.
Hayda.
Oğlum bu ne böyle ya? Ben senin bu apartmanda bu kadar popüler bir şahsiyet olduğunu bilmiyordum ha.
Ne?
Baksana oğlum, kapı susmak bilmiyor car car.
Köylü kızı gelmiştir yine. Ay.
Edalı işveli köylü güzeli.
Ebe köylü. Şef?
Selam Memoli. Uyumuyordun değil mi?
Hayrola şef, bu saatte bir vukuat filan mı var?
Yok canım, uyku tutmadı işte. Bir uğrayayım dedim, laflarız yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.